Selamun aleyküm siz değerli dostlarım. Ben Hakan. Bugün sizlere etkileyici bir gerilim hikayesi anlatacağım. 98 yazında Karadeniz'in sessiz bir köyünde başlayan sıradan bir yolculuk ama dere kenarında bulunan gizemli bir define, üç gencin hayatını cehenneme çevirdi. Cinlerle korunan sahipli bir hazine, kaybolan insanlar, gece boyunca yankılanan korkunç çığlıklar. Bu hikayeyi dinledikten sonra o dereden bir daha geçmek isteyecek misin? İyi dinlemeler. Adım Rıdvan. İstanbul'da doğup büyümüş kendi halinde bir ailenin çocuğuydum. Babam memurdu. Memur maaşları malum, İstanbul'da geçinmek zor. Babam, iki çocuğunu okutmak için dişini tırnağına takmış, maddi anlamda yetişemediği için hafta sonları ek iş yapardı. Çoğu zaman babam bize vakit ayıramıyor diye kızardım. Şimdi evli ve iki çocuk sahibi birisi olarak babama haksızlık ettiğimin farkındayım. Yaz aylarını severdim. Bizim için maddi olarak rahatlama anlamına gelirdi. Babam, çok istediğim bisiklet ve bilgisayar gibi ihtiyaçlarımı hep yaz sonu karşılamıştır. Çünkü memlekette dededen kalma fındık bahçelerimiz vardı. Her sene Ağustos başlarında köyümüze gider, Eylül başlarında ise fındığımızı satıp İstanbul'a dönerdik. 1998 yılının Ağustos ayı diğer yıllardan biraz farklı geçmişti. O kabus dolu günlerden sonra bir daha memleketime adım atmadım. O sene babamdan karne hediyesi olarak Atari istemiştim. Ama fındıktan sonra alacağını söylediğinde dünyalar benim olmuştu. Bir an önce köyümüze gidip fındık bahçesinde çalışmak için can atıyordum. Çıkarım olmasa bu kadar hevesli çalışmazdım herhalde. Babam zeki adamdır, işini bilir. Akşam saat 8'de otogardan otobüsümüz kalkacaktı. Valizlerimizi hazırlarken babama geçen sene aldırdığım Walkman'imi unuttuğumu hatırlayıp hemen odama koştum. Çekmeceden, müzik setinin kayıt tuşuyla radyodan kayıt yaptığım birkaç kasetimi de yanıma alarak çıktım. İstanbul'dan köyümüze sürecek olan 12 saat başka türlü çekilmezdi. Babamın bir arkadaşı bizi otogara götürmek için arabasıyla gelmişti kapımıza. Çok bekletmeyip valizleri bagaja yükledik ve bindik arabaya. Ev ile otogar arası 20 dakikaydı. Bir süre sonra varmıştık otogara. Otobüsümüze binip çıktık yola. Boğaz Köprüsü'nden geçerken bu şehri özleyeceğim dedim içimden.
Ne zaman köye gitsem, bir hafta sonra İstanbul'u özlüyordum çünkü. Size biraz köyümüzden bahsedeyim. Karadeniz'in yeşilinden söz etmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Bizim oralarda da büyük ağaçlar, ormanlar çoktur. Ama yerleşim yerleri ve çevresi genellikle fındık bahçeleriyle çevrilidir. Köy merkezi, düzlük alan üzerine kurulmuş, köyden ziyade kasabayı andıran, evlerin çok olduğu ve köylülerin alışveriş ihtiyaçları için kullandığı yaklaşık 130-150 haneli bir yerdir. Merkezden uzaklaştıkça yüksek tepeler karşılar sizi. Dedemlerin evi, yani bizim kalacağımız ev, bu tepelerden birinin ortalarında kalıyordu. Merkez ile ev arası yürüyerek 25 dakika mesafedeydi. Yol üzerinde çok eski, çürümeye terk edilmiş bir okul ve mecburen üzerinden geçmemiz gereken, köyün büyük deresinin üzerine kurulmuş ahşap bir köprü vardı. O köprüden ne zaman geçsem bir ürperti sarardı vücudumu. Köy meydanı ile köprü arasında sadece iki hane vardı. Bir tanesi köprüye uzaktı, diğeri ise köprüden yaklaşık 50 metre kadar gerideydi. Bu evde tek yaşayan Hatice adında yaşlı bir kadın vardı. Kimseyle konuşmaz, insan gördüğünde saklanan tuhaf bir kadındı. Bu kadına daha sonra değineceğim. Köprüden sonra ise tepeye tırmanış başlıyordu. İki tarafı ormanlık olan, oldukça ıssız ve taşlık bir yoldu. Tek başıma olduğumda, gündüz bile geçerken korktuğum bu yoldan, gece geçmek zorunda kalsam, ne hissederdim acaba diye düşünürdüm bazen. Dedemin anlattığına göre, bizim köyde eskiden Rumlar yaşarmış. Kurtuluş Savaşı zamanında kaçan Rumlar, savaş bittikten sonra geri geliriz umuduyla altın ve değerli eşyalarını çeşitli yerlere gömmüşler. Köy halkından altın bulan birkaç kişi olduğunu da söylerdi muhabbet arasında. Son olaydan sonra kimse define aramamış. Geçen sene bir gün köye bir takım yabancı insanlar gelmişti. Kendilerini devlet memuru olarak tanıtıp keşif yapacaklarını söylemişlerdi. Dedem, gelen kişilerin çelişkili konuşmalarından şüphelenip altın aramaya geldiklerini düşünmüştü. Onlara vazgeçmeleri için bu olayı anlattığını da duymuştum. Sonrasında adamlar korkmuş olacak ki köyü terk etmişlerdi. Olay şu şekilde gerçekleşiyor. Sene 1979. Aralarında Hatice teyzenin oğlu Mehmet'in de bulunduğu üç genç sürekli define ararlarmış. Bir gün Mehmet, dere kenarında gezinirken ahşap köprüye yakın bir yerde Büyük bir kayanın üzerine kazınmış bir takım izlere rastlar. Bu izlerin Rumca harfler olduğunu düşünerek heyecanlanır. Buralardan defalarca geçmesine rağmen daha önce hiç dikkatini çekmemiştir. O günün akşamı her akşam olduğu gibi arkadaşlarıyla köy kahvesinde buluşur ve kayadan bahseder. Arkadaşları hemen kazma küreği alıp gidelim derler ve yola çıkarlar. Dere kenarına geldiklerinde tam kazmaya başlayacakken Mehmet'in gözü ahşap köprüye takılır. Köprü üzerinde eli yüzü belli olmayan birkaç varlık onlara bakıyordur. Mehmet, gördükleri karşısında panikle arkadaşlarını uyarır ve kayanın arkasına oturup titrer vaziyette arkadaşlarına bakar. Arkadaşları köprüye baktığında bir şey yoktur. Olayı bir kenara bırakıp heyecanla kayanın etrafında çeşitli yerleri kazmaya başlarlar. Yaklaşık bir saatlik kazının ardından kazma ahşap bir sandığa isabet eder. Sandığı kaldırdıklarında altında bir testi olduğunu görürler. Sevinç çığlıkları yankılanır ormanın içinde. Sandığı açan arkadaşlar, sandıktan çıkan kurumuş yılan derisi, kuru bir takım otlar ve cam bir şişe içinde kan benzeri bir sıvı görünce nasıl bir belaya bulaştıklarını anlarlar. Bütün bunlar yaşanırken Mehmet testiyi kaldırıp bir yere vurmuştur bile. Testinin içindeki çil çil altınlar ortaya çıktığı anda kayanın arkasındaki ormanlık alandan kulak tırmalayan tiz çığlık sesleri yükselir. Dehşetle sesin geldiği yöne bakan arkadaşlar, ormanlık alanda parlayan onlarca göz görür. Gençlerden biri olduğu yere yığılır. Mehmet ve diğer arkadaşı altınları ve yere yığılan arkadaşlarını bırakarak olay yerinden kaçarlar. Mehmet'in evi olay yerine yakın olduğu için kısa süre sonra evine girer. Gece evlerine gitmeyen gençleri merak eden aileleri sabahın ilk ışıklarında gençleri aramaya başlar. Çok geçmeden gençler bulunur ve köy meydanında atlar yankılanır. Mehmet'le kaçan genç, olay yerinden 1 kilometre ötede, yolda gördüğü köylülere olayı anlatırken buldular beni diyerek tekrar kaçmış ve evine yakın bir fındık bahçesinde ölü bulunmuş, diğer genç yığıldığı yerde cansız yatıyormuş. Mehmet'in akıbeti ise belli değilmiş. Annesi, Mehmet'in o gün eve hiç gelmediğini söylemektedir. Gençlerin bulduğu altınları da ne gören ne de duyan olmamıştır. Köylüler bu olaylardan sonra o dereye cin deresi, köprüye ise cin deresi köprüsü demişlerdir. İşin aslı şudur, burada büyü işleriyle uğraşan Rum bir aile varmış. Bu bölgeyi terk etmeden önce altınları dere kenarındaki kayanın çevresinde bir yere gömerek cinler tarafından korunması için büyü yapmışlardır.
Gençlerin kazdığında sandıktan çıkanlar büyüde kullanılan materyallermiş. Nihayet uzun bir yolculuğun sonunda köyümüze varmıştık. Otogardan kalkan minibüsler köy meydanına kadar geliyordu. Biz meydana geldiğimizde dedem kasalı motosikletiyle çoktan gelmişti bile. Vakit kaybetmeden yerleştik motosiklete ve tepedeki evimize doğru yola çıktık. Çok geçmeden Hatice teyzenin evinin oraya gelmiştik. Motorun sesini duymuş olacak ki biz geçerken eve girdiğini gördük. Garip birisiydi Hatice teyze. Daha önce sesini bile duyduğumu hatırlamıyordum. Az ileride tarih kokan ahşap köprü karşıladı bizi. Bu bölgenin hikayesini duyduğumdan beri her geçişimde içim ürperiyordu. Dedem ve babama baktım, dudaklarını oynatıyorlardı. Belli ki onlar da geçerken ürperiyordu ve dua okuyorlardı. Köprüyü geçtikten sonra dik yokuşa tırmanmaya başladık. Çok geçmeden akrabaların evleri karşımıza çıkmaya başladı. Geçerken tek tek uğrayarak selamlaştık. Bizim evimizin de bulunduğu tepede yaklaşık 15 hane vardı ve çoğu da akrabalarımızın evleriydi. Evimize vardığımızda kendimi direkt yatağa attım. Çok yorulmuştum. Uyandığımda güneş batmak üzereydi. Kendimi dinlenmiş hissediyordum. Uyandığımı gören annem mutfaktan seslendi. "Rıdvan, oğlum, çardağın altına sofra kuracağız. Amcanlar gelecek, şu tabakları taşıyıver" dedi. Amcamların geleceğini duyunca sevindim. Adnan ve Okan adında akranım sayılacak iki tane kuzenim vardı. Birbirimizi çok severdik ama mesafeler uzun olduğu için ancak yılda bir ay görüşebilirdik. Onlar burada yaşıyorlardı. Evin bahçesinde güzel bir akşam yemeğinden sonra kuzenlerimle muhabbete başladık. Yarın köy meydanında buluşup dondurma yer, birazcık hasret gideririz diye sözleştik. Çoğu zaman abur cubur bir şeyler alıp eski okulun bahçesinde oturup yerdik. O tenha yeri seçmemizin bir başka nedeni ise bir araya geldiğimizde bazen gizli gizli sigara içerdik. Çok gelen giden olmadığı için yakalanma riski azdı. Birkaç defa okul içinden tuhaf sesler geldiği de olmuştu. Gidip baktığımızda tek sınıftan oluşan, duvarında çok eski bir kara tahta ve çürümüş sıraları olan harabeden başka bir şey görünmezdi. Aslında çok ürkütücü bir görüntüsü vardı ama sık sık geldiğimizden alışmıştık. Yemekten sonra çay demlendi. Büyükler bir köşede sohbet ederken biz de yakınlarında üç kuzen muhabbet ediyorduk. Derken büyüklerin muhabbeti dikkatimi çekti ve kulak kabarttım. Babam amcama "Mehmet amcadan hala haber yok değil mi?" diye sordu. Amcam da yok, en son Cin Deresindeki altının peşine gitmişti. Gidiş o gidiş, ne ölüsü ne dirisi bulundu dedi.
Amcam bu cin deresi hikayesine inanmazdı. Ona göre o gece defineyi bulduktan sonra Mehmet arkadaşlarını öldürüp defineyle birlikte kaçmıştı. Ne zaman konu açılsa bırakın bu cin masallarını, Mehmet altınlarla kaçtı. İki delikanlının da canını aldı diye kızardı. Belki de haklıydı. Bir gün köy kahvesinde konu açılınca Muhittin amca sinirleniyor. Benim korkum yok. Cin deresinde define bulunduysa başka defineler de vardır deyip kazma kürekle dere kenarına gidiyor. Onu en son fındık bahçesinde çalışan işçiler görüyor. Jandarmaya haber veriliyor. Günlerce aranmasına rağmen sonuç alınamıyor. Saat epey geç olmuştu. Amcamlar hazırlanıp arabalarına binip gittiler. Ertesi gün öğlen vakti sözleştiğimiz gibi kuzenlerle buluşmak için okul bahçesine gitmek üzere yola koyuldum. Yaklaşık 10 dakikalık yürüyüşün ardından Cin Deresi'ne varmıştım. Gündüz gözüyle uzaktan çok güzel görünüyordu. Ormanın ortasından akan tertemiz suyuyla bir dere. Etrafta birbirinden güzel kuş sesleri. Uzaktan biraz baktıktan sonra köprüye doğru yürüdüm. Yaklaştıkça o ürperti tekrar geliyordu. Burada kötü bir enerji vardı. Bu apaçık ortadaydı. Köprüyü hızlıca geçtim, yoluma devam ettim. Az ileride Hatice teyze biriyle konuşur gibi ellerini sallıyordu. Ama karşısında kimse yoktu. Çok geçmeden geldiğimi fark etti ve hızla eve girip kapıyı çarptı. Oğlu kaybolduktan sonra üzüntüden delirdi herhalde diye aklımdan geçirdim. Okulun bahçesine geldiğimde kuzenler henüz gelmemişti. Beklerken babamın paketinden arakladığım sigarayı yaktım. Yarıya kadar içmiştim ki gelen konuşma sesleriyle korkup sigarayı attım. Bu ses babamın sesiydi. Çok net duyabiliyordum. Kaçarken ayaklarımın altındaki kuru yaprakların hışırtı sesleri beni ele vermişti. Kim var orada diyerek hızla geliyorlardı. Beni görmesinler diye okulun arkasındaki tenha bölüme geçtim. Okulun arka duvarını sarmaşıklar sarmıştı. Sarmaşıklar arasında bir boşluk bularak sırtımı okulun duvarına dayadım. Babam sigara içtiğimi öğrenirse çok kızardı. Korkumdan bir süre saklandığım yerde öylece oturdum. Derken içim geçmiş uyumuştum. Rüyamda okulun bahçesindeydim. Okul yeni gibiydi. Bahçesine çiçekler ekilmişti ve rengarenk bir manzara vardı. Etrafta birbirinden güzel kuş sesleri yankılanıyordu. Fısıltı şeklinde bir ses okulun içine girmemi söylüyordu.
Böldüğüm için mazur görün. İçeriklerimi beğenerek izleyen ve henüz abone olmayan dostlarım, şu anda abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. İçeriden çocuk sesleri geliyordu. Pencereye yaklaştım ve içeriye baktım. Bir öğretmen vardı. Elinde tahta bir cetvelle, kara tahta üzerinde bir şeyler anlatıyordu. Baktığım pencere, kara tahtayı tam karşıdan görüyordu. 30 kadar çocuk sırtı bana dönük ders dinliyordu. Bir anda havanın karardığını hissettim. Arkamı dönüp baktığımda korkuya kapıldım. Az önceki güzel bahçe gitmiş, yerine okulun harabe halindeki bahçesi gelmişti. O günlük güneşli hava, yerini kasvetli ve kapalı bir hale bırakmıştı. 20 metre ileriden bir sis bulutu yavaşça bana doğru geliyordu. Kafamı tekrar okulun içine çevirdiğimde gördüğüm manzara karşısında kalbim duracak gibi oldu. Öğretmenin yerini çirkin bir yaratık almıştı. Gözleri bembeyazdı. Boyu çok uzun, ağzı yırtılana kadar açılmış bir insan ağzı gibi. İşaret parmağıyla beni göstererek anlamadığım dilde bir kelime söyledi. O anda çürük sıralarda oturan yaratıklar vücutlarını çevirmeden kafalarını bana doğru çevirdi. 30 çift, bembeyaz ve parlak göz bana doğru bakıyordu. Çığlık atarak arkamı döndüm ve sisin içine doğru koşmaya başladım. Henüz birkaç adım atmıştım ki çevremdeki ağaçlardan yüzlerce karga çirkin sesleriyle ötmeye başladı ve uçarak saldırmaya başladılar. Kargaların gözleri kıpkırmızıydı. Ellerimle başımı korumaya çalışarak koşuyordum. Ayağım takılıp yüzüstü yere düştüm. Yerden kalkmak için doğrulduğumda o yaratığı tepemden aşağı bakarken gördüm. Korkunç bir çığlık atarak üzerime atıldı. Yerimden sıçrayarak uyandım. Yüzümde boncuk boncuk terler vardı. Saklandığım sarmaşıkların arasında kendime geldim. Kuzenlerim ya gelmemişti ya da gelip beni göremedikleri için gitmişlerdi. Havanın kararmak üzere olduğunu gördüğümde başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Karanlıkta cin deresinden nasıl geçeceğimi düşünüyordum. Önce köy meydanına gitmeyi düşündüm. Ama karanlıkta o yolda en az cin deresi yolu kadar korkutucuydu. Güneş batmak üzereydi. Hızlı karar vermeliydim. Cesaretimi toplayarak eve gitmeye karar verdim ve yola çıktım. Halen gördüğüm bir anın etkisindeydim. Bacaklarım titriyordu. Yol boyunca Felak ve Nas surelerini okuyarak yürüdüm. Hatice teyzenin evinin önünden geçerken pencerelerine baktım. Herhangi bir yaşam belirtisi yoktu. Işık bile yanmıyordu. Bir süre sonra Cin Deresi Köprüsü görünmüştü. Sağımdan ve solumdan fısıltı şeklinde sesler geliyordu. Her fısıltıda kafamı sesin geldiği yöne çeviriyordum.
Arkamdan gelen sesle sırtımı köprüye dönmüştüm. Tekrar köprüye döndüğümde köprünün üzerine sıralanmış varlıklar bembeyaz ve parlak gözleriyle bana bakıyordu. Hıçkırıklara boğuldum. Ağlamak istiyorum. Ağlayamıyorum. Olanca gücümle geriye doğru koşmaya başladım. En yakın ev Hatice teyzenin eviydi. Soluk soluğa kapısına geldim. Kapıyı kırarcasına yumrukluyordum. Ama açan olmadı. Fısıltı sesleri gelmeye devam ediyordu. Evin bahçesinde ahır vardı. Saklanmak için oraya koştum. Ahırın kapısı kilitliydi. İki odalı bir ahırdı. Soldaki odadan hayvan sesleri geliyordu. Arkasına dolandım, sağdaki odaya ait bir pencere vardı. Pencereyi tahta çakarak kapatmışlardı. Tüm gücümle itekledim belki açarım diye. Ve bir tahta parçası yerinden çıktı. İçeriden hırlama sesi geliyordu. Eğilip baktığımda ise donup kaldım. Boynundan ve ayaklarından zincirle bağlanmış biri vardı. Bir insandan çıktığına şaşıracağınız bir ses tonuyla gülerek bana bakıyordu. Gözlerinin beyazı yoktu. Tamamen simsiyahtı. Saç, sakal ve tırnakları çok uzun. Görüntüsüyle adeta vahşi bir hayvanı anımsatıyordu. Neydi bu yaratık? Arkamdan bir çıtırtı sesi geldi. Bakmamla gözlerimin kararması bir oldu. Kafama sert bir cisimle vurulmuştu. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Buradan sonrasını babamdan dinliyoruz. Rıdvan harabe okulun yanına geldiğimizi söyledi. Ama biz oraya hiç gitmemiştik. Kardeşim Ahmet'le beraber ilçede evrak işlerimiz vardı. Sabah erkenden buluşup oraya gitmiştik. Dönüşte bizim evin yakınındaki akrabalara uğrayıp biraz muhabbet ettik. Zaman çabucak geçmişti. Havanın kararma saati yaklaşmıştı. Eve döndüğümüzde hanım telaşlı bir şekilde karşıladı. Nedir bu halin diye sorduğumda, Rıdvan saatlerdir ortalıkta yok. Başına bir şey geldi kesin. Adnan ve Okan ile buluşacaktı. Ama çocuklar Rıdvan'ı sormaya geldi, içerideler. Cin deresine gitmiş olmasın dedi. Dur hanım sakin ol, şimdi bakarız dedim. Ahmet'e arabayı çalıştırmasını söyledim. Bizim tepenin diğer yüzünde yaşayan bir hoca vardı. Tepenin o yüzü başka bir köye bağlıydı. Çok gidip gelmezdik. Kardeşim Ahmet tam gaz tepeye tırmanmaya başladı. Yaklaşık 15 dakika sonra hocanın evindeydik. Durumu hızlıca anlattık. Hoca raflardan ve çekmecelerden bir takım malzemeleri alıp gidelim dedi. Cin deresine geldiğimizde dere etrafındaki bütün ağaçların dalları deli gibi sallanıyordu. Oysaki aşırı bir rüzgarda yoktu. Siz burada bekleyin dedi. Hoca besmele çekerek köprünün ortasına doğru yürüdü. Cebinden çıkardığı ve ne olduğunu bilmediğimiz kum gibi şeylerden avucuna döktü.
Arapça bir şeyler söyleyerek avucundakileri dereye üfledi. Ardından da çıkardığı ipi köprü korkuluklarına sarıp dua okuyarak düğüm atmaya başladı. Her duadan sonra bir düğüm atıyordu. Son olarak dere kenarına inip ateş yakarak içine bir şeyler attı ve dereden avucuna aldığı suyla ateşi söndürdü. Her şeyi hızlı bir şekilde yapmıştı. Birden ağaç dallarının sallanması durdu ve ortalık sakinleşti. Hoca, şimdi arayabiliriz dedi. Önce hızlıca dere kenarına inip dağılarak çevreye bakındık. Bir yandan Rıdvan diye bağırıp, bir yandan da el feneriyle ormanlık alanları tarıyordum. Biraz ilerledikten sonra dere kenarında patika bir yol gördüm. Bu yolun devamı Hatice teyzelerin evinin bahçesine kadar gidiyordu. Mehmet çocukken en iyi arkadaşımdı. Birkaç defa beraber bu patikadan geçmiştik. Genç yaşta gurbete çalışmaya gittiğimden beri ayrıydık. Sonra başına gelen talihsiz olayı duymuştum. Patikadan yukarı yürümeye başladım. Hatice teyzenin bahçesine geldiğim anda gördüğüm sahneyle yıkıldım. Hatice teyze yerde birini sürükleyerek taşımaya çalışıyordu. Bunlar Rıdvan'ın elbiseleriydi. Koşarak yaşlı kadını tuttuğum gibi arkaya savurup fırlattım. Düştüğü yere kafasını çarpıp hareketsiz kaldı. Rıdvan'ın suratı kan içindeydi. Vicdansız, kürek gibi sert bir cisimle vurmuş olmalıydı. Nabzını kontrol ettiğimde hayatta olduğunu anladım ve şükrettim. Kardeşim Ahmet de yakınlardaymış. Bağırış seslerimi duyunca koşarak gelmiş. Ahmet'ten arabanın anahtarlarını istedim. Sen bu kadının başından ayrılma diyerek Rıdvan'ı hastaneye yetiştirdim. Son bölümü de Rıdvan'ın amcası Ahmet anlatıyor. Kardeşim yeğenimi de alarak gaza bastı. Arkasından toprak yolda bıraktığı toz bulutuna baka kaldım. Hoca da benim gibi sesleri duyup gelmişti. Buldunuz mu çocuğu, durumu nasıl diye sordu. Yaşıyormuş. Ben de sadece bu kadarını biliyorum dedim. Hatice teyze neden çocuğa zarar vermek istedi acaba diye kendi kendime soruyordum. Hocaya, hocam sen bu kadının başından ayrılma, ben bir etrafı kolaçan edeyim dedim. Yerdeki izlere bakılırsa yaşlı kadın Rıdvan'ı ahır tarafından sürüklemişti. Otların yatmış olmasından anlaşılıyordu. İzleri takip ettim. Ahırın arkasına gidiyordu. Yerde kan ve yanında bir kürek vardı. Ne istedin çocuktan be kadın dedim. İçeriden tuhaf sesler geliyordu. Tahtayla kapatılmış pencerenin alt tarafında içeriği görecek kadar bir boşluk vardı. Eğilip baktım ve hayretler içinde kaldım. İçeride siması tanıdık gelen bir insan vardı. Saçı sakalı birbirine karışmış, pislik içinde yaşıyordu. Tuhaf sesler çıkarıp saldırmaya çalışıyordu ama zincirler engel oluyordu.
Daha dikkatli baktığımda kim olduğunu tanımıştım. Zavallı Mehmet. Halinden belli ki çok acı çekmişti. Hocaya gelip bakması için seslendim. Görür görmez, bu garibana şerliler musallat olmuş dedi. Hoca, penceredeki tahtaları kıralım da içeriye gireyim dedi. Yerdeki kürekle tahtaları kastırarak girebileceği kadar yer açtım. Hoca ayetler okuyarak içeriye girdi. Hoca ayetleri okudukça Mehmet adeta çıldırıyordu. Bu arada Hatice teyze aklıma geldi. Kontrol etmek için baktığımda yerinde olmadığını gördüm. Yola çıkıp baktım ama hiçbir iz yoktu. Mehmet'le hocanın yanına geldiğimde hoca elini Mehmet'in alnına koymuş. Allah'ın yarattığı iblis çık bu bedenden diye telkin veriyordu. Mehmet iyice güçsüz düşmüş, yere kapaklanmıştı. Hoca içeriye girip Mehmet'i taşımam için yardım istedi. Musallatın çok inatçı olduğunu, hocanın Mehmet'i evine götürüp birkaç gün misafir etmesi gerektiğini söyledi. Birkaç seans daha yapılması gerekebileceğini ama Allah'ın izniyle kurtaracağını ekledi. Rıdvan'ın ağzından dinliyoruz. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Annem, babam, amcam, kuzenlerim hepsi buradaydı. Kafama aldığım darbenin etkisiyle kötü durumdaymışım. Beyin kanamasından şüphelenip 3 gün uyutmuşlar. Bu zaman zarfında hocanın yardımıyla Mehmet abinin durumu iyiye gitmeye başlamış. Olan biteni hatırladığı kadarıyla babama anlatmaya çalışmış. Çalışmış diyorum çünkü Mehmet abi yaşadıklarından sonra kekeme kalmış. Defineyi buldukları akşam Mehmet abi korkmuş şekilde eve geliyor. Annesinde tuhaflık hissediyor ama aldırış etmiyor. Çünkü aklı dışarıdaki varlıklarda. Camdan dışarıya bakarken annesi kafasına sert bir cisimle vuruyor. Gözlerini ahırdaki boş odada zincirlenmiş şekilde açıyor. Başında annesi ve o gece köprünün üstünde gördüğü varlıklar varmış. Ve o günden sonra hep acı çekiyor. Ve işte gecenin sessizliği bir kez daha karanlığı yuttu. Gerçek mi yoksa sadece anlatılan bir hikaye mi? Cevabını sadece karanlık bilir. Eğer bu hikayede bir an bile tüylerin diken diken olduysa, unutma, bazen dinlediğimiz her hikaye birilerinin yaşadığı gerçek kabustur. Sessiz Çığlık'ta bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.